Herkese merhabalar sevgili dostlar. 12 Nisan Cuma günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Antalya tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Antalya'da 8 koşulu bir program var. Orada dörtlü üçlü ayaklarını tek geçiyoruz ve peşine altılı ganyanı ve sizlere veriyoruz. Arkadaşlar İzmir'de ise 7 koşu var gördüğünüz gibi. Burada da yine üçlü ganyan ayağını, yani birinci koşuyu tek geçerek başlayacağız ve ardından sizlere altılı ganyan tahminlerimizi sunacağız. Şimdi eğer kanalımıza henüz abone değilsek bir abone olalım arkadaşlar. Videoyu beğenelim. Bir de katıl üyesi olarak destek verebilirsek çok makbule geçer. Bu katıl üyeliği arkadaşlar videonun hemen altında ismimin yazılı olduğu yerin yanında bulunuyor. Tabii önce abone olmanız gerekiyor. Abonelikten sonra katıl üyeliğini aktifleştirebiliyorsunuz. Ya da teşekkürler butonundan bir defaya mahsus da destekte bulunabilirsiniz. Hatırlatmalarımızı yaptığımıza göre geçelim şimdi tahminlere arkadaşlar. Birinci koşu ilk yarış arkadaşlar 5 safkanın start alacağı bir koşu olacak. Saat 6.30'da izleyeceğiz bu yarışı. Yedili plase ve üçlü ganyan ilk ayağı şart 3 düzeyinde x'li bir yarış, yani geçtiğimiz yıldan beri şart 3'ü dolmamış olan 3 yaşlı İngilizleri 2000 metrede kum pistte seyredeceğiz arkadaşlar. Tek geçeceğimizi zaten belirttik. Bu yarışta galibiyet ihtimali olduğunu düşündüğümüz, hani az çok baktığımızda 1, 2 ve 3 numaralı safkanlar olduğunu görüyoruz. Bunların içerisinden de en başarılı olanını seçip tek atma yoluna gittik arkadaşlar ve dış start tercihli 1 numara Kaan Han Kadir Tokaçoğlu ile birlikte bizim tekimiz oldu. 5 yarış koştu, 2 beşincilik elde etti, sonra bir galibiyet, sonra bir beşincilik daha, ardından son yarış 2 hafta evvel ikinci kaldı bu safkan Kaan Han 1 numara burada tekimiz olmuştur. İdmanlarına da baktığımızda son yarışta rahat tempo diyebileceğimiz bir idmanla böyle birazcık hafif çalışır diyeceğimiz bir idman arasında git geldi bir durum söz konusu oldu. 47-60 23-60'lık bir idmanla burada idmanını yaptı arkadaşlar 1 numara Kaan Han. O yüzden burada biz bu atın durumunun da iyi olmasıyla birlikte kazanmasını net bir şekilde bekliyoruz. İkinci koşuya gelelim. Saat 7'de koşulacak şart 4 düzeyinde yamak 1 aprantiler binecek. 4 yukarı İngilizler 2200 metrede kum piste çıkacaklar. 7 safkanın iştirak edeceği bir mücadele olacak arkadaşlar. Bu koşuda izleyeceğimiz 7 at içerisinde sizlere bir tek ismi söyleyeceğiz arkadaşlar. Altılı ganyan açısından tek veriyoruz burada sizlere. Berkant Gökçe ile birlikte 4 numara Junior Çınar bu koşuda tekimiz olmuştur. 10 gün evvel ikinci olan Safkan 2 yarıştır ikincilik elde ediyor. Burada galibiyetine çok yakın ihtimal olarak görüyoruz. Derece meselesi kafanızı karıştırmasın arkadaşlar. Uzun bir yarıştan bahsediyoruz. Yani 2200 metre hem de pek koşulan bir mesafe değil. O yüzden Burada bu at çok daha iyi derece görecektir. Sıralı ikili açısından da 3 numara Dabbe'yi yazabilirsiniz. 4 arkası 3 sıralı ikilisini tavsiye ediyoruz arkadaşlar burada sizlere. Tabi Diomedea var, Bari var. Bu atlar da iyi koşar. Yine Son Sevim, Dream Dust, Beyond the Sea iyi bir grup oluşmuş vaziyette. Fakat burada 4 numara Junior Çınar kazanır. Dabbe ikinci olur. 4 arkası 3 sıralı ikilisini öneriyoruz net bir şekilde. Üçüncü koşuya geldik arkadaşlar. Saat 7.30'da koşulacak satış 2 düzeyinde. Bu satışlardaki 1, 2, 3 arkadaşlar sadece satış miktarı ile ilgili bir durumdur. Başka bir şey ifade etmiyor. Handikap puanı veya şartla ilgili bir meselesi yok. 4 yukarı İngilizler 2100 metrede kum pistte start alıyorlar arkadaşlar. 11 safkan mücadele edecek. Burada tercihimizi şöyle başlıyoruz. 1 numara Bikati diyeceğiz önce. Nevzat Avcı biniyor. 15 gün evvel 4. olan safkan bir önceki yarışında ikincilikle, bir önceki yarış kötüydü. Ondan önceki yarış ikincilikle tamamlamıştı. Ve tabi Obra da arkadaşlar 8 numara son yarışlarda üst üste iyi başarılar sergiledi. Mertcan Çelik biniyor. Baktığımızda son 6 yarışın 4'ünü kazanmış bir safkan olarak galibiyetlerine devam ediyor bu safkan. Ardından 10 numara Lucky Justin, Muhammed Mirbilgin idaresindeki safkan 2 yarıştır 3.lük elde ediyor. Bu yıl sadece 2 yarış koşmasıyla birlikte bu koşuda daha da iyi geleceğini tahmin ediyoruz bu safkanın. Yine burada arkadaşlar Seddül Bahir 2 numaraya da dikkat etmek lazım ve 4 numara Bianco'ya da dikkat etmek lazım. İsteyenler burada yine Minigun'ı da düşünebilir ama yani bu atlar, bu 3 at saydığım, son saydığım 3 at çok ilave edilmesi gerekmiyor. Sadece böyle bir geniş kupon için 2, 4 ve 7 numaralı safkanlar da düşünülebilir arkadaşlar. Esas oyunumuza baktığımızda 1 numara, 8 numara ve 10 numara 3 at yeterlidir. İsteyenler 3 tane daha tekleyip geniş kupona gidebilirler. Gelelim 4. koşuya, saat 8'de kısa vade 7 düzeyinde 4 yukarı Arapları izleyeceğiz arkadaşlar. 2000 metrede kum pistte koşulacak 7 safkanın iştirak edeceği bir mücadele. Tabi muhtemelen burada şimdi söyleyeceğim iki at arasında bir yarış olacaktır. Bu iki attan birisi 1 numara Çağdaş Alaçat, diğeri ise 3 numara Bombacan. Peki hangisi kazanır? Burada tek verecek miyiz? Ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar zaten bir tane tekimiz var altılıda. Fakat ben yine burada da tek geçmeyi tercih ediyorum. Nevzat Avcı ile birlikte Bombacan 3 numara. Ben de burada yine tek olacak arkadaşlar. Sebebi ise şöyle söyleyeyim. Bir kere 2 kilo avantajlı. İkincisi Bombacan uzunlarda çok daha iyi gidiyor. Çağdaş Alaçat'a veya gruptaki diğer atlara kıyasla. 15 gün evvel kazandı ve son 3 yarışta tekrardan bir toparlanma söz konusu Bombacan açısından. Tabii 10 yaşına geldiği için bu zamana kadar biraz problemler yaşadı etti. Ama hala daha performansını üst düzeyde tutmaya devam ediyor Safkan. Ve tekrardan bir üst düzeye çıkış söz konusu. Bu kısa vade bir yarış olmasıyla birlikte bu yarışta da kazanarak kendi rüştünü tekrardan ispatlayacak diye düşünüyorum. 3 numara Bombacan'ı bu sebeple tek veriyorum. Sıralı ikili 3 arkası 1 oynanması gerektiği kanaatindeyim burada. Onu da belirtmiş olayım.
5. koşu saat 8.30'da 5 safkan start alıyor arkadaşlar. 16 handikap 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pist yarışı. Yani burada kazanmaya yakın isim dediğimizde işler çok karışıyor. Çünkü bütün atlar kazanmaya yakın. Yani hepsinin farklı sebebi var. Yani Bold of Öke bir kere burada hem kalite olarak hem bu mesafede derece olarak hem performans olarak iyi durumda. İki yarıştır kazanan bir Batman çocuğu var. Derecesini geliştirebilir. 91 gün arasına rağmen grubun en hızlı derecesi 1.28.5 ile birlikte Dangerous Token 3 numarada. Son yarışını kazanmış bir Kolo ve son yarış 3. kalsa da daha belki iki yarış üst üste kazanmış ve 1.29'lara dereceye düşmüş olan bir Boarding Pass var. Bu yüzden ben burada sürprizleri açığız diyorum ve 5 atı birden yazarak hepsi yaparak burayı geçmenizi tavsiye ediyoruz. Zaten 2 tane tekimiz olduğu için altılıda burada 5 atı yazmakta bir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Gelelim 6. koşuya saat 9'da şart 5 4 yaşlı Araplar 2000 metre kum pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda 7 safkanın start alacağı bir yarış. Yani şimdi bundan önceki yarışta ne dedik? 2 tane tekimiz olduğu için dedik. Alın size burada da 3. tek arkadaşlar. 15 gün evvel 3. kalan safkan 1 numara karizmatik Muhammed Mirbilgin'le birlikte burada tek olur. Bu nasıl denk gelmiş hiç bilmiyorum ama yani bu atın şart 5'i açık. Fakat geriye kalan bütün safkanlar şurada söyleyelim 42 handikap ve daha aşağısında. Yani neredeyse karizmatik en yakın rakibine yarı yarıya bir handikap puanı farkı atmış durumda. O yüzden burada çok net bir şekilde bu atın zaten genel kalitesi koştuğu yarışlarla kazanmasını bekliyoruz. Ve altılıdaki 3. tekimiz olmuş oluyor 1 numara karizmatik arkadaşlar. Bu yarışta net bir şekilde günün hem de banko teki diyebiliriz. Yani hani diğerlerini belki tek atmayabilirsiniz ama burada çok net bir tek olduğunu hem eminim ki herkes görüyordur arkadaşlar. 1 numara 6. koşuda tek. 7. ve sonuncu koşu saat 9.30'da maiden dişi 4 yaşlı Araplar 1600 metre kum pist yarışı arkadaşlar. Burada 13 safkanı izleyeceğiz. Burada birazcık sürpriz ihtimali var. O yüzden fazla at yazdıracağız arkadaşlar. Zaten 3 tane teke kadar çıkabiliyorsunuz. Ha belki kiminiz 2 tek yapar, kiminiz bir tane teke düşer bilemem ama biz en nihayetinde 3 tane tek tespit etmiş vaziyetteyiz. O yüzden biz 3 tek varmış gibi oyun planlamamızı yaptığımız için burada daha fazla ata yöneldik bilginize. 1 numara Başperi. Bu at zaten tabelalarıyla bildiğiniz için çok fazla bir detayı yok. Anlatmamıza da gerek kalmayacaktır. 2 numara Melike Sultan her ne kadar kum pisti istediğini alamasa da mesela daha evvel sentetikte bir üçüncülüğü var. Fakat daha sonra sentetikte de kötü koşuyor. Yani o yüzden burada aslında atın kumcu olmadığından ziyade genel performans düşüşünden kaynaklandığını yorumluyorum ve burada bir sürpriz yapabilir.
3 numara Umay son kum yarışı ikincilik. 4 numara Aybenizdim. Nevzat Avcı'nın bineceği Safkan yine son kum yarışında 3. olmuş bir isim. Ondan sonra ilk kez start alacak olan 5 numara Ayvalık Halil Kaplan'la birlikte tercihlerimize yer verdik. Muhammed Mirbilgin'le 9 numara Özgülen'in kızı. Mustafa Çiçek'le 11 numara Romanio. Ardından arkadaşlar burada Sakalı Yiğit 12 numaralı Safkan Bekir Mert Mırık'la birlikte değerlendiriyoruz. Ve Canım Hediye Eren Aktu ile birlikte yine 4 gün evvel 5. olan, daha evvel bir 4. olan bir Safkan kum pistte. Burada değerlendirdiğimiz isimlerdir. Tekrarlıyorum, tabii ki burada fazla at verdiğimiz için biraz tuhaf durabilir ama 3 tane tekin olduğu bir kuponda bu makbuldür. Onun haricinde bir oyun yapacaksanız da zaten burada verdiğimiz bazı atları çıkartıp oyunlarınızı 2 tekli bir oyunda veya bir tane tekli bir oyunda tamamlayabilirsiniz. Evet, Antalya videosu da yayında, 8 koşu var orada da. Kanalımıza abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenmeyi unutmayalım diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.